Afiyet olsun.
Vay! Abim benim be aslan abim ya. Abim hadi bana da bir tavşan kanı çay çek. Hatta kendine de al. Gel şöyle karşıma abi kardeş içelim be.
Hayırdır Erkut? Ne bu neşe?
Hayırdır hayırdır. Yani hayır bu Yiğiterlerden kurtulduk ya. Yemin ederim onun neşesi bu ya. Vallahi mutluyum ya.
Hadi. Hadi kolay gelsin oğlum.
Nereye ya?
Anam paçanga böreği yapmış. Acil yemem lazım yoksa şişerim.
Ya dur Allah aşkına saçmalama ya. İşin gücün var burada yemek yemeye mi gidiyorsun? Yok öyle şey abi. Bu müşteri ne yapacak? Halk senden hizmet bekler.
Ne diyor ne oğlum? Kahve lan burası. Ayrıca sen varsın, çırak var, idare edin.
Yok ya ben burada değilim. Değilim ben burada. Sen neredeysen ben oradayım abicim.
Erkut manyak manyak konuşma bak.
Allah'ını seversen gitme be. Vallahi özlemişim zaten seni. Kaçtır görmüyorum ya. Gitme ya.
Bırak!
Ya vallahi bırakmam abi ya. Hiçbir yere gidemezsin. Yiyeceksin o paçanga böreğini ondan sonra leş gibi pastırma kokacağım burada millete yok.
Lan!
Ya abi yemezsin ya.
Lan bırak! Canım çekmiş yiyeceğim. Sana hesap vereceğim. Hıyar!
Kahretsin ya. Ulan, ulan, ulan. Harcayacak canım eniştemi yemin ederim. Hadi lan. Ulan telefon elinizden düşmez lazım olunca da açmazsınız. Allah kahretsin. Abi bekle bekle.
Duymuyorum, duymuyorum.
Yeniden birlikte uyanacaksak eğer, sensiz bir günüm bile geçmeyecekse, istediğin her şeyi yapmaya razıyım. Bir daha hiç yalan söylemeyeceğim.
Saklarsın.
Saklamam. Seni üzeceğini bilsem bile saklamam. Söz. Pembe yalan bile yok.
Ben senin söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum.
Burada olan, burada olan da mı inanmıyor sözüme? Hı? Peki ya burada olan? Benim bir parçam yok mu orada seninle yaşayan, gülen, ağlayan? Hı? Orada değil miyim artık?
Kerem yapma böyle ne olur.
Seni anlamam için senin hiç konuşmana gerek yok ki. Bir daha düşün bakalım hangimiz yalan söylüyor? Seni ömrü boyunca burada taşıyacağını söyleyen ben mi? Yoksa beni istemeyen sen mi? Ayşe, bizi kimsenin ayırmayacağını sana söz vermiştim. Ve o sözümü tutuyorum. Bir hata ettim evet. Ama şimdi senin bu inadının bile bizi ayırmasına izin vermeyeceğim.
Kerem.
Ben bu sabah neyi fark ettim biliyor musun? Sen nergis çiçeği gibi kokuyormuşsun. Ben bu zamana kadar fark etmemişim bunu. Ayşe. Ayşem.
Bırak en azından kokunu doya doya içime çekeyim.
Kerem lütfen git.
Gidemem.
Biri gelecek Kerem lütfen.
Gerçekten gitmemi mi istiyorsun?
Ne diyordun oğlum sen?
Yok ya önemli değilmiş demek ki unutmuşum. Abi şey diyeceğim ya ben sana. Şu bizim kahvenin az aşağısında Cemal abi var ya, o şey açmış, yeni bir dükkan açmış da gidelim mi diyor.
Ha. Oğlum indir elini kolunu Allah Allah.
Ya tamam ya ne sinir yapıyorsun Allah Allah.
Oğlum şimdi ne Allah gideriz sonra ya.
Gel gidelim ya baş ya Allah'ını seversen.
Ya lan acıktım yemek yiyeceğim Allahu Ekber.
Ne bu çekirdek mi? Zeytin çekirdeği mi bu? Ne? Çok güzel tespih. <laughs> Rıza!
Biz geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz çocuklar. Ben gideyim paçangaları çıkarayım.
He, ben de Ayşe'ye haber vereyim o zaman.
Dur sen dur.
Ya da dur yenge dur. Beraber veririm önden.
Dur bir dakika ya. Dur sen de. Ne oluyor size? Hayırdır ya? Geç bakayım şöyle.
Geçeyim.
Geç şöyle geç.
Geçeyim. Rıza geldi!
Ne oluyor lan burada?
Abi bir şey olmuyor.
Ne işin var lan senin benim kardeşimin odasında?
Şu an vallahi ben de çok şaşkınım.
Vallahi ben de şu an çok şaşkınım. Aa enişte.
Rıza abicim şimdi şöyle.
Kes lan! Senin ne işin var lan burada?
Enişte kaç kaç kendimi feda ettim ben kaç.
Abi ben almadım odaya ya, kendi gelmiş.
Ben zorla girdim içeri. Evet, beni dinlemeden de çıkmayacağım dışarı. Ayrıca karım o benim ya.
Ya canına mı susadın oğlum, gitsene.
Kerem git git.
Ayşe gitmiyorum, hayır burada kalıyorum.
Dokunma lan kardeşime!
Ya abi ben de senin kardeşinim ya.
Lan sen kes! Dokunma!
Dokunurum. Sevgilim o benim. Aşığım ben ona. Al dokunuyorum.
Dokunma, dokunma oğlum dokunma.
Kerem bak ne olur bak ne istersen yaparım diyordum. Git ya gitsene git.
Enişte git vallahi fazla dayanamayacağım ha.
Dayan, nelere dayandın dayan.
Gitmiyorum lan!
Abi enişte kaç.
Yaktım ulan seni Kerem.
Abi Allah Allah abi.
Yalan be.
Erkut Rıza!
Bırak! Bırak! Yakalandık mı?
Kaç bro kaç.
Kerem durma koş git Kerem git.
Abi ya değmez.
Bırak!
Rıza! Rıza oğlum! Abi yapma ya!
Abi ya abi dur.
Bro.
Volkan!
İyi misin oğlum? Ha? Bir şey de.
Baba?
Ne?
Babacığım.
Eyvah eyvah.
Luna Park'a gideceğiz değil mi?
Eyvallah. Lan ne Luna Park ya? Aç aç aç. Aç bindir bindir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?